Türkiye'de oy kullanma eylemi yeterince ciddiye alınmıyor. Çünkü insanlar verdikleri oyların sonuçlarını dibine kadar yaşamıyor. Adam veya kadın İstanbul'da Avrupa yakasında bir semtte A K P'ye oy veriyor. Ondan sonra atlıyor Marmara'ya, eğlenmek için Kadıköy'e geliyor. Kendi semtinde yapamadığı, yapan olursa dövdüğü her şeyi Kadıköy'de yapıyor. Kendi semtinde giyemediği her şeyi Kadıköy'de giyiyor. Kendi semtinde yaşayamadığı özgürlüğü Kadıköy'de yaşıyor. A K P'ye oy verenler C H P'ye verilen oyların nimetlerini yaşıyor. Hafta sonları Marmara'ya kaldırılarak vesaire bu engellenmeli. İnsanlar mahalli seçimlerde verdikleri oyların da sonuçlarını yaşamalı. Gerçek muhafazakarlara saygım büyük. Fakat Muhafazakar Parti'ye oy verdiği halde seküler yaşama ezikçe bir özenti duyan, sekülerlerin yaptığı her şeyi yapmak için adeta çırpınanların büyük bir kimlik bunalımı yaşadığını düşünüyorum. Geçen gün alkollü bir mekandayım, İçeride bir sürü başörtülü. Bu nasıl bir çelişkidir ya? Bir şey dedin mi de sen başörtüsüne karşı mısın diyorlar. Ben başörtüsüne karşı değilim de alkollü bir mekanda olduğuna göre galiba sen karşısın. Ama çıkarmaya cesaret edemiyorsun.